Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team oynuyoruz. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda MUHAMMED var. Hoş geldin MUHAMMED.
Hoş bulduk. Belki de akşam like oy oy oy. Bir de ilk bugün beyler e, Wolf Team herkese şey de attı Ultimate. Güzel. Hemen video çekelim dedik. Biraz daha işim. Benim kastım mı? Bu arada Yavuz Sultan Selim de geldi.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Beyler koşmadı ya.
Büyük kurt.
Arkadaşlar e, bu arada bir şey belirtmek istiyorum.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Artık yeni ortağım var, MUHAMMED.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bundan sonra o çoğunlukla Agario tarzı videolar çekmeye çalışacak.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Daha doğrusu internet oyunları. E, ben de böyle Wolf Team'e falan devam edeceğim. Ama böyle MUHAMMED çoğunlukla bize gelecek. Biz de birlikte çekeceğiz.
Tam kafadan.
Of.
Savaş kurdu.
Öyle işte. Ee, Hamza ile de arada bir video çekeceğiz. Bugün o da bize gelecek. Ee, bu arada bugün günlerden neydi? Cumartesi.
Hadi ben.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
iki üç günde sekiz aboneye ulaştık arkadaşlar.
Tabii yarısı benim sayemde.
E, tabi Muhammed'in de etkisi var. Biraz reklam yaptık.
Aynen. Ee, sponsor arıyoruz beyler. Sponsor. Bildiğiniz bu arada vuran geçiyor.
Kurt vuruşu.
Geçti
Süper kurt.
Ee,
Sponsor biliyorsunuz, yardımcı olursanız sevinirim. Ya da siz sponsor olursanız.
evet arkadaşlar.
Kurt vuruşu. İkili combo.
Bu videoya lütfen artı on like gelsin.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kral, kral benim.
Ve hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bundan sonra MUHAMMED ve ben daha iyi videolar çekmeye çalışacağız. Video editlemeye çalışmıştım. Olmadı ama tekrar uğraşacağız.
Ben yapacağım onları. Büyük ihtimalle. Video editleri.
Aynen, MUHAMMED de yapacak. Ben de yapacağım. Ben beceremedim fazla.
Kurt vuruşu.
Ha, becerdim, çok iyi oldu ama yapamadım tam.
Canavar. Kral, kral benim. Mavi takım önde. Kazanıyor. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ayarlıyorum. Hadi şey yap, yap. Altta. Bak Yusuf sadece oyunu çekiyor. Sadece oyunu çekiyor.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Ama hemen hallettik mikrofondaki sorunu.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Alko.
Abi. Harun Reis'in aldı bizi.
Ben ne yapıyorum?
Beyler geçen yani video çektik oldu olmadı. Ee, videoya kendi oyuncu mouse'umu getirdim beyler. Onunla çekiyoruz bugün.
Ben de yanlışlıkla kendi mouse'umu aldım elime.
Nerede? Uzaklaştıralım da biraz.
<laughs> Aynen. Baba. Nereye kaçtı lan o?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Nasıl geldi?
Orada değil miydi?
Oğlum Alman, ha sen de almana gerek var. Benim çarla karıştırdım beyler. Ben de güç teknoloji olduğu için benim teknoloji değil.
Kurt vuruşu.
Of ya.
Büyük kurt.
Muko babanın içeri şekil.
Bir dahaki bölümde benim çarla yani yapacağız. Çekeceğiz videoyu.
Evet. Büyük bir ihtimalle onu da bugün hallederiz.
Aynen.
Hamza falan gelince hep birlikte.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hadi Muko. Bir duvar arkası. Yapıştır. Kilitli yapıştır. yüz kırk dört nasıl senin canın oluyor oğlum?
Oğlum bunlar.
Hayır yüz kırk değil mi bu?
Hı hı. yüz kırk dört değil.
iki yüz elliymiş lan bu.
Ha iki yüz elli mi ya?
Oğlum ben de diyorum ne oldu, hile falan mı?
Karakter yerinden
Ne yapıyorsun?
açarız. <laughs> Şaka. Oğlum
Asla öyle bir şerefsizlik yapmak gelişmez.
ben de ben de
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ajan bizi öldürdü. Ajan reis.
Arkadaşlar ama ilk çektiğimiz video bayağı iyiydi. Ee, on beş dakikayı geçmişti. on yedi dakikaydı. Tele yirmi bir dakika değildi.
yirmi bir dakikaydı.
on yedi dakikayı paylaştık.
yirmi bir dakika.
yirmi bir dakikayı zaten paylaşmadık.
yirmi bir dakikaydı.
Her neyse işte. Telefon numarası falan istedi. Biz de vermedik.
Kurt vuruşu.
Onu düzeltme yolu falan var mı arkadaşlar?
Büyük
Biliyorsanız yorumlara yazın.
Mavi takım önde.
Hadi.
Kazanıyor.
Çık şuradan çık çık yemem lazım.
MUHAMMED buradan çıkarken siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Umarım yazmışsınızdır.
Çıktım ben, yazdınız mı? Bak kontrol edeceğim sonra.
<laughs> Yazmışlardır. Arkadaşlar videonuzda video öneri veya uyarı varsa yorumlara yazın. Biz okuyoruz bütün yorumları.
Reis reis. Öl artık ya.
Ahmet harcasın.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya benim çar her türlü. Şimdi benim çar olsaydı yürürdük ya.
Lan.
Gerçi sende Yavuz Sultan Selim Reis vardı. Bende yok öyle.
Ananı satayım.
Kurt vuruşu.
Ajan Reis.
Allah. Kaç.
Büyük kurt.
Yanlış.
Karşılaşma başlıyor.
Ya arkadan taramayın ya.
Adamlar ne yapacak oğlum? Aa bunda G L vardı, pardon pardon.
Tırtıl reis taradı bizi.
Takım Reis çok
Biz tırtılıyız.
Ben de
Mavi takım önde.
Ben tırtılım.
Kazanıyor.
Oo.
Kafa attım beyler. Gördünüz ama cam basıyor.
Gebermedi şerefsiz. Öldü. Tabii ki de ölmedi.
Kurt vuruşu.
Kim öldü?
Büyük kurt.
O eşeğin oğlu bomba atacak. Ben de ultimate alacağım lan. Bir kere mi aldım ben? Bir kere mi aldım ben?
Hatırlamıyorum. Ya abi ya.
Ölçmedim ki. Ölçmedim.
Ölçmedim ki.
Aynen.
Mavi takım önde.
Temizleri getirmiyor, bilen biliyor.
Kazanıyor.
Bilen bilir, bilmeyen de bilir.
Ay, güzel zannetmiştim.
Büyük kurt.
Affetmez. Sultan Reis affetmez.
Beyler benim videolar, Agri videoları şey oluyor. E, sesli oluyor beyler.
Sessiz oluyor.
İsterseniz sesli de yapabilirim yani.
Bence sessiz daha iyi olur ama sen bilirsin.
Sesli daha iyi oluyor abi.
Gerçi bizim bir farklılığımız ol- olacak ama.
Odaklanamıyorum ben. Sesli olunca.
Mavi takım önde.
Aynen, Wolf Team'de bana da öyle.
Kazanıyor.
Arkadaşlar Minecraft videoları da çekeceğiz.
Yani gelecek en yakın zamanda, merak etmeyin.
Bu el bitince artık bir el oynayacağız. Ki bu el bayağı uzun sürdü.
Evet.
Videoyu uzatmayalım, render bize kaymasın. O, o yirmi bir dakika çektiğimiz bir gün sürdü.
<laughs> Hatta daha fazla.
<laughs> Aynen.
Yani başkaları kullandığı için yoksa daha az sürer de.
Mavi takım önde.
Fazla.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Sattı. Sattı. Eyvah aga yenileceğiz. Hemen durma bir el atalım hemen.
Adımı koy yapıştır. Aynen. Sultan Reis hemen bir idam kararı çıkartsın.
Son karar idam. Ne istiyor?
Allah. Oradan tırtılı öldürürüm onu. Tırtıl. Neredesin?
Evet.
Son bir dakika.
Artık reisimizi bulduk oradan.
Kırmızı takım önde.
Arkadaşlar arada bir oda baskını olabiliyor.
Kazanıyor. Tam kafadan.
Ajan reis.
Onun için kusura bakmayın.
Büyük kurt.
Ajan reis nerede? Ajan reis.
iki üç video çekeriz bugün Muhammed'le, sonra edit yaparız.
Mavi takım skorda öne geçti.
Troll baba. Vur lan, vur vur.
Kurt vuruşu.
Ajan Reis Z ile.
Savaş kurdu. Kurt vuruşu.
Hop hemen
Lan.
Sinsi atak.
abi ya.
Son yirmi beş saniye.
Bizdeki ne salaklık var. Son yirmi beş saniye bir oda baskını
Abi.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
yemeyelim.
Evet aga ilerliyoruz çabuk aga. Aga çabuk ilerliyoruz. Bas aga bas.
Coşalım.
Lan lan lan. Aga helal helal. Bırak kanka. Adamsın öldü.
Son on saniye. Mavi takım skorda öne geçti.
Öldü bu öldü.
Vuruşu.
Öldü.
Hele şükür be.
İkili combo.
Beyler ölmeyin, sakın ölmeyin.
Savaş kurdu.
Ölmeyin reisler.
Kırmızı takım
Allah.
O kadar.
skorda öne geçti.
Ya abi.
Ah.
Görev tamamlanamadı.
Nasıl öldü?
Ya salak bu çocuk ya.
Kaybettik.
Ya mal ya. Tövbe tövbe.
Gel gel. Kafa atacağım sana, gel. İçine.
He bir de bunda on sekize on dört. Ben de on sekize sıfırdı şu an.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar benim adım Resul. Muhammed zaten söyledik.
Benim adım Muhammed.
Amcaoğluyuz. Ee, Muhammed'le daha çok video çekeceğiz. Yolumuz uzun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Ve
Hoşçakalın.
go.
Bay bay.